Herkese merhaba. yirmi dakikada ben Fatma Karaağaç. Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını yirmi dakikada bir bilene soruyorum efendim. Sedat Peker'in iddiaları malum. yüz tane tweet attı. yüz bir yerden ses gelmesi gerekiyordu. Çok az yerden ses geldi ama o sessizliğin bir manası var. İşte o manayı soracağım. Kime soracağım? Gazeteci arkadaşım Erk Acarer'e. Erk, hoş geldin yayınıma.
Fatma hoş bulduk. Merhaba herkese.
Ee, öncelikle şundan başlamak istiyorum. Aydınlık Grubu e, bir gazetesinin manşetine taşıdı. Sedat Peker'in selam çaktığını, FETÖ'ye selam çaktığını söyledi. Bunu Ergenekon balyoz sürecinde, e, dava sürecindeki kayıtları yayınlayacağını filan ifade etti. Ardından fitili ateşlediği o haberle beraber yüz tane tweet gördük. Şimdi Aydınlık Grubu aslında neyi hedeflemişti, elinde ne kaldı?
Ya aslında e, Aydınlık grubu üzerinden ne hedeflendiği e, biraz daha e, detaylı ve kapsamlı bir şey. Daha önceki haftalarda biz e, Mehmet Ali Çelebi'nin işte A K P'ye yönelik çıkışlarını, A K P'ye yakınlaşmasını e, e, biliyoruz. E, ve e, Perinçek'te ondan önceki hafta işte Mehmet Ağar'ı e, bir e, kanalda övdü. Mehmet Ağar'ın çok düzgün biri olduğunu, Mehmet Ağar'ın aslında hatalarına rağmen çok önemli bir devlet adamı olduğunu, yerli ve milli olduğunu söyledi. Bana göre bunların hepsini birlikte okumak gerekiyor, birlikte değerlendirmek gerekiyor ve bu ilişkileri böyle tek yönlü sadece bu kişiler tarafından değil, A K P tarafından da ele almak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi A K P'ye, A K P'den doğru gidecek olursak, A K P'ye artık elindeki M H P ittifakı da yetmiyor. Ve Erdoğan çok çaresiz. Erdoğan'ın bu çaresizliği yeni ittifaklar, daha da doğrusu yeni aparatlar kullanma biçiminde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu ilişkileri böyle okumak gerekiyor. Bunlar öncelikle A K P'ye özellikle geçmiş dönemlerde hiç yakın isimler değillerdi. Ama bugün itibariyle çok ilginç bir biçimde de A K P'lileştiler. O nedenle buralardan hatta kraldan çok kralcı oldular. Buralardan bakmak gerekiyor.
Perinçek e, eliyle ki yani ben hiçbir zaman Perinçek'in hani böyle siyasi bir karşılığının olduğunu filan e, düşünmüyorum. Bir tarafıyla da e, şu konuda da aslında çok fazla şey anlatmaya çalışıyorum. Ve kendini çok fazla derin devletle filan e, ilişkilendirip bir heyula yaratması da burada e, bir etki göstermesinin bana göre çok fazla bir karşılığı da yok. Ama Doğu Perinçek yine de önemsenen e, bir figür e, ve e, ittifaklarıyla, e, mutabakatlarıyla e, Türkiye'nin gündemine zaman zaman böyle geliyor. Şimdi aslında Perinçek e, Sedat Peker'e bir e, operasyon yaptı Aydınlık Gazetesi'yle. Bir biçimde onu e, itibarsızlaştırmayı, daha doğrusu anlattıklarını boşa düşürmeyi e, hedefledi. E, bunu e, daha önceden de yapıyordu zaten, işte C I A e, üzerinden yapıyordu ya da İsrail'le anlaştı, Tayyip Erdoğan'a karşı üzerinden yapıyordu ama ilk defa böyle direkt olarak yaptı bunu Aydınlık Grubu. Burada aslında A K P'nin bir yol haritasını görüyoruz biz. E, ve e, ilginç olan e, kar, e, karşısında ilginç bir duruma işlerin gelmesini görüyoruz. Şöyle ki aslında buradan bir itibarsızlaştırma programı kurulurken daha bambaşka bir şey oldu. E, Perinçek e, Erdoğan'a bir yol haritası açacaktı. Fakat neredeyse Erdoğan'ı gömdü. Çünkü Sedat Peker e, bu noktada kızdı ve işte o yüz e, tweet'i attı. Neden bu tweetleri attı? Çünkü seçimden önce paylaşım yapmayacağım iki ay e, kalaya kadar demişti. Neden bu tweetleri attı? Şu açıdan attı. E, hakikaten e, bir tarafıyla ilişkinin bir yanı çok kişisel. Yani Sedat Peker en başından beri şuna çok kızıyor yani. Çocuklarımla beni sınamayın diyor ve hani devlet e, düşmanlığı üzerinden C I A, Amerika e, ya da e, vatan hainliği üzerinden bir kurgu yapmayın bana diyor. E, bunun karşılığını mutlaka veririm diyor. Bu da öyle oldu. Bu da çok sert bir karşılık oldu. Aslında bu bir yanıyla buradan baktığımızda Aydınlık Grubu Sedat Peker kavgası olarak okumuyorum ben. Sedat Peker e, Erdoğan'a e, e, Doğu Perinçek üzerinden yürümesi olarak okuyorum. Yani Sedat Peker diyor ki senin restini gördüm Erdoğan, bana başkaları üzerinden bir takım kumpaslar kuruyorsun. E, kumpas mı? O zaman ben de sana böyle karşılık veriyorum. Üstelik seçimden iki ay kala e, öncesine kadar paylaşım yapmayacağım dediğim halde meseleyi e, buralardan görmek lazım. Tabii meselenin e, Sonucunda çıkan şey.
Bir şey sorayım o zaman. E, araya girip e, bunun saraydan haberi olmadan, yani sarayın haberi olmadan yapma ihtimali var mı?
Ya ben,
Yani böyle bir şey yapabiliriz diye bir e, işte ben gazetede Aydınlık Grubu olarak e, bu hamleyi yapabilirim ve ardından da e, belki geri çekilir e, hesabı var mıdır mesela? Yani sarayın haberi olmadan bir hareket yapmak e, Aydınlık Grubu için ya da Doğu Perinçek için mümkün mü?
ya çok mümkün görünmüyor. Neden mümkün görünmüyor? O nedenle Mehmet Ali Çelebi örneğini verdim öncelikle. O önemliydi. Çünkü bu ilişkilerin karşılıklı e, olduğunu söyledim. E, ve e, aslında Erdoğan'ın bir mutabakat arayışı içerisinde olduğunu söyledim. Bir de tabii Suriye meselesinde e, Perinçek'in ne kadar e, kullanışlı olduğu ya da ne kadar kullanılacağı, işte Esad'la görüşme ekibinde biliyorsunuz Ethem Sancak ve Perinçek var. Buralara da baktığımızda aslında bu kurgunun bir e, kişisel bir kurgu değil, politik bir kurgu, bir amaca yönelik politik bir kurgu olduğu anlaşılıyor. E, bence böyle değerlendirmek gerekiyor ama ters tepen, hatta e, yani şu aşamada, geldiğimiz aşamada Erdoğan'ı çok üzen, öfkelendiren ve e, bir nebzede e, e, gerçek anlamıyla hem kendinin hem de çevresindekilerin korkmasına neden olan bir tutum oldu. Şunu biliyoruz ki A K P içerisinde bu ortaya çıkan dosyalar, bu ortaya çıkan şeyler çok daha fazla konuşuluyor ve kırılma yaratıyor. Kırılmanın ötesinde de bir endişe yaratıyor. O yüzden Doğu Perinçek aslında olumlu bir şey yapmaya çalışırken iktidar çerçevesinde e, çok da e, e, olumlu olmayan bir sonuç ortaya çıktı Erdoğan açısından.
Peki. Ee, gelelim Yeşildağ ailesine. Kardeşleri sıraya koydu ama e, bazılarını biraz daha e, es geçerek yaptı. Öncelikle Yeşildağ ailesi kimdir? Bu kardeşler kimdir? Ve doksanlardan bugüne bizim hayatımızı e, nasıl şekillendirdiler? Ve kendileri de işte bir yandan da Sedat Peker'in o fludunun içerisinde söylediği fantastik e, diyebileceğimiz e, hayatların olduğu, o muhafazakar kimliğin arkasında bambaşka hayatların olduğu ifade edildi. E, bunu yalanlayan şu ana kadar olmadı. Öncelikle o aile kimdir ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde özellikle doksanlardan bugüne, yakın geçmişten bugüne ne ifade ediyor ve ayrıca e, bu yüz fludun, yüz tweetlik fludun e, karşılığında bir şekilde savcıların harekete geçmesi gerekir. Harekete geçmiyor. Bunu neye bağlıyorsun?
E, sondan başlayayım istersen. E, savcılar bizim anladığımız anlamıyla, yani tırnak içerisinde söyleyeyim, o eski Türkiye'nin savcıları değil. Sadece Erdoğan'ın iki dudağının savcıları. Dolayısıyla harekete geçmemeleri e, buradan kaynaklanan bir şey. Elbette yargı içerisinde geçtiğimiz aylarda hani e, Sedat Peker'in anlattıklarıyla ilgili e, e, dosyalar hazırlayan savcıları da görmüştük. Buralarda da bir çatışmanın olduğunu okuyabiliriz. Ama genel anlamıyla yani savcılık düzeyinde bu suçlar e, derlenip toparlanıp şu aşamada bir iddianame oluşturulacak gibi görünmüyor. Elbette çok yakın zaman iddianame oluşturulacak. Bunda hiçbir şüphe yok. Yani bu yapılanların, e, bu işlenen suçların herkes bedelini ödeyecek. Fakat şu aşamada e, bunu konuşmak, bunu söylemek için erken. Neden erken? İki açıdan. Birincisi burada yekpare bir e, yargı modeli var. İkincisi bu yekpare yargı içerisinde de homurtular çıksa da e, herkes seçimi bekliyor, herkes ne olacağını bekliyor, herkes hala endişeli, e, taraf almak istiyor, uzaktan bakmak istiyor filan. Meselenin bir tarafı bu. Şimdi e, en baştan e, gelirsek Hasan Yeşildağ meselesine, orada da e, bir aile görüyoruz ve hiç de temiz olmayan bir aile görüyoruz. Ne zamandan beri bu aileyi tanımaya başlıyoruz? Ne zaman tanımaya başlıyoruz? İşte seksenlerin bir figürü olarak karşımıza çıkıyorlar ve e, yeşil ülkücülük kavramıyla birlikte çıkıyorlar. Yani bir taraflarıyla e, siyasal e, yapılara, siyasal İslamcı yapılara endeksliler ama bir taraftan da daha çok ülkücü faaliyetler içerisindeler ve e, bildiğimiz e, üzere de Erdoğan ailesiyle birlikte Erdoğan siyasete başladığı andan itibaren, ki Erdoğan siyasetin neredeyse içinde doğmuş gibi, e, birlikteler, yol haritalarında beraber çıkarıyorlar. E, daha en başında e, Erdoğan üzerinden bir takım, bu arkadaşlık üzerinden de anlaşmalar yapılmış gibi görünüyor. Yeşildağ ailesini ikiye ayırmak mümkün. Bir on iki Eylül'den önceki Yeşildağ ailesi, bir de artık Tayyip Erdoğan belediye başkanı olup e, iktidara yürümeye başladığı andan itibaren ortaya çıkan aile hikayesi diye. Bu aradaki boşlukta e, işte e, Türkiye'de on iki Eylül dönemindeki yargılanmalardan İsveç'e e, kaçan bir aileyi de görüyoruz biz. E, o aileyi de şöyle görüyoruz. E, bunu e, arşivlerden bulmak mümkün, Sedat Peker'in anlattıklarından görmek mümkün. Aslında e, e, bulundukları Avrupa ülkesinde, yabancı ülkelerde suç işleyen kişiler. Nasıl suçlar bunlar? İşte uyuşturucu iddiaları var. İşte e, yaşlı kadınlarla, yabancı kadınlarla para karşılığında onları evleneceğiz diye kandırıp e, paralarını e, çalmak var ve bankaları dolandırmak var. Yani Türkiye'de on iki Eylül öncesindeki yeşil ülkücülükten sabit suçlar dururken işte e, İsveç'te de suç işlemeye devam eden bir aileyi görüyoruz. Dört kardeş üzerinde duruyor Sedat Peker. En büyükleri Erdoğan'ın e, kadim arkadaşı olduğunu bildiğimiz Hasan Yeşildağ ve yine aslında Erdoğan'ın e, kadim arkadaşı olduğunu bildiğimiz Zeki Yeşildağ. Bunlar en büyük iki abi. E, Hasan Yeşildağ bir gölge adam gibi Erdoğan'ın her seferinde e, bir kurtarıcısı gibi karşımıza çıkıyor. Nerede? İlk önce işte Pınarhisar cezaevinde çıkıyor. Erdoğan okuduğu şiirden cezaevine girince Hasan Yeşildağ, Yeşildağ ailesi karar veriyor ve e, Hasan Yeşildağ fedailik yapmak üzere cezaevine Erdoğan'dan önce giriyor. Buralardan buralardan sonra da kirli belediye ilişkilerinden bir Erdoğan'la birlikte artık o JITEM, Susurluk, on iki Eylül dönemleri kapanıyor. Erdoğan'la da bir yol hikayesi başlıyor. Zeki Yeşildağ'ı da görüyoruz burada. Nasıl görüyoruz? Zeki Yeşildağ'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak görüyoruz. Ve ilginçtir ki Fatma, bütün bu suçların bir bölümünün işlendiği dönemler, o çocuk kaçırma, işte bankaya borçları kapatma, yolsuzluklar, rant hikayeleri e, Zeki Yeşildağ'ın meclis üyesi olduğu dönemde, İ B B meclis üyesi olduğu dönemde, e, Hasan Yeşildağ'ın da hep gölge olarak devam ettiği dönemde e, ortaya çıkan hikayeler. İki kardeş daha var. E, biri Metin Yeşildağ, biri Ali Yeşildağ. E, Metin ve Ali Yeşildağ üzerinden e, Sedat Peker ve Yeşildağ ailesi arasındaki dostluk kuruluyor. Nerede kuruluyor? Cezaevinde kuruluyor. Ve Sedat Peker bu iki kardeşi e, diğer iki büyük kardeşten azade ediyor. Ee, özellikle de Ali Yeşildağ azade ederek anlatıyor. Çünkü e, bunlar hem e, cezaevi arkadaşları hem de hikaye içerisinde bir hikaye var. Aslında Yeşildağ ailesi içerisinde de ihanete uğramış Ali Yeşildağ gibi, Sedat Peker'in iddiaları kapsamında söylüyorum tabii bunu, figürler var. O nedenle esas e, hedef alması gereken Erdoğan'la yakın duran e, Zeki Yeşildağ ve Hasan Yeşildağ üzerinden gitti. Şimdi hikaye burada başladığında hikayenin bundan sonraki bölümlerinin çok heyecan verici olduğu beklenebilir. Neden? Çünkü burada Recep Tayyip Erdoğan üzerinden Yeşildağ ailesinin daha belediye başkanı olmadan bir dizaynı var. Öte yandan belediye ile beraber bir takım işleri var. İşte o e, ortaklıklar, Ulus Kafe'deki e, sahiplik, Çamlıca'daki e, sahiplik, onun ötesinde bugün hala e, Yapı e, Yapı adlı firmayla e, devlet ihalelerinin e, büyük bölümünü almak, bu şirketin yüzde yirmi beşinin gizli ortağının Yeşildağ ailesi görünmesi gibi. Yani Erdoğan'ın ilk yıllarından bugüne gelen bir kir yumağı var burada. O nedenle de e, hani işin içinde e, çocuk kaçırmalarından dediğimiz gibi İsveç'teki suçlara, bugün hala devam eden yolsuzluklara bir yol haritası ortaya çıktığında hikayenin ne kadar büyük, nerede başlayan bir hikaye ve nereye uzanacak bir hikaye olduğunu görüyoruz. E, neden bunu söylüyorum? Sadece Hasan Yeşildağ ile e, sınırlı kalmadı. Çünkü Sedat Peker e, iki önemli isim daha verdi ve bu iki önemli isim daha bir biçimde Yeşildağ ailesine e, doğrudan ve dolaylı olarak da e, bir tarafı dolaylı ama bir tarafı yine doğrudan olarak da Erdoğan'a çıktı. Kimdi? Hasan Dağcı'ydı. Erdoğan'ın özel kalem müdürü, bir ortaklıkları vardı. Bir tarafıyla da Fahri Kasırga'ydı ki Fahri Kasırga da işte Erdoğan'ın danışmanlarından. Dolayısıyla burada hikaye Erdoğan'a yönelik bir çemberin daraltılması üzerine kurulan bir hikaye. Bu hikaye üzerinden, yani yine Yeşildağ meselesi üzerinden, yine Erdoğan'a yakın danışmanlar üzerinden hikayenin gün geçtikçe biraz daha daraldığını göreceksiniz. Yani Sedat Peker e, bence çemberi daraltıyor ya da bir başka ifadeyle domino taşlarına vuruyor, düşürüyor, biraz tutuyor, bir daha vuruyor, daha sert vuruyor, biraz daha tutuyor ve e, böyle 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 hedefe yaklaşıyor.
Şimdi ok yaydan çıktı diyebiliriz. Yani en nihayetinde bir yıl öncesinde Mayıs ayı gibi bir tarihte her sabah bir, bir buçuk saatlik bir video yayınlıyordu. Orada şifreleri bulmaya çalışıyorduk. Ön planda Süleyman Soylu vardı ve e, operasyon sebebiyle özellikle de evine yapılan baskından sonra çocuğunu ve ailesine gerçekleştirilen şiddet e, olduğu iddia ettiği ve e, kızının sizenin de en başında söylediğin gibi gözyaşı için dünyayı yakacağını ifade ettiği bir kişiden bahsediyoruz ve adım adım giderken bir anda vites büyüdü. Çok ciddi bir ve hatta bu süreçte gazetecilik faaliyeti yaptığından dolayı da hedef gösterilen insanlardan birisi. Bunu hissettin mi? Bahsettiğim şeyi seçime yönelik.
Bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Bir ara yayında bir kopukluk oldu. O yüzden a, hepsini tam duyamadım Fatma.
Tamam. Tekrar edeyim. Ee, tam olarak nereyi duydun? Şunu söylemeye çalışıyorum. yüz e, tweetlik bir seriden bahsediyoruz. Bunun içerisinde e, önemli e, isimler var. Artık çember daraldı. E, biz seçim öncesinde, yani iki ay kala böylesi bir açıklama beklerken neredeyse iki ay, iki ay yakınmış gibi, seçime yaklaşılmış gibi bir açıklama geldi. Sence seçimle ilgili bir tarih, e, söylemler ya da Sedat Peker'in de kulağına gitmiş olabilir mi? Vitesi bundan dolayı büyütmüş olabilir mi?
Ya e, hani ben e, bir seçim beklemiyorum. Benim e, şeyim bu. E, hissiyatım bu. Ama şu, şunu da biliyorum ki e, hani Peker'le e, yaptığımız görüşmeler kapsamında e, epey önce yani e, onun da bir erken seçimle ilgili e, bir beklentisinin olmadığını biliyorum. E, o nedenle bu seçimden azade e, bir durum diye düşünüyorum. Ama şunu da üstüne koyalım. Yani e, evet burada kişisel bir mesele var ama Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki o dijital anlaşmaya uygun ya da anlaşmayı kırabileceği yerler bulduğu anda da mesajını veriyor. E, bunun üzerine de bunu koyup e, söyleyebiliriz. Yani bu bir biçimde bulduğu bir boşluk anını kullanması olarak da okunabilir. E, seçime iki ay kala e, çok önemli paylaşımlar yapacağını söyleyen bir kişi daha seçime on ay varken, yani e, olası seçime on ay varken bunları yapıyorsa mesele e, çok büyüktür gerçekten. Bunu da e, ifade etmek gerekiyor.
Ee, bir yandan da Soylu ile ilgili bu konuyu burada tamamlayalım. Daha da konuşulur bu konu uzun uzadıya. Ama biliyorsun ki e, bir yandan da şu anda sesimde bir problem yoksa bir şey okumak istiyorum.
Hayır, dur.
Tamam. E, biliyorsun ki e, mülki amirler konusunda bir e, değişim oldu. Bir kararname yayınlandı. E, ve Süleyman Soylu'nun e, bakan yani yardımcısı Muhterem İnce vardı. Kendisi Sayıştay'a geçti. Bu süreçte e, bugün belki T yirmi dörtte de görmüşsündür. Köşesinde Tolga Şardan yazdı e, ve Erdoğan'ın bu mülki amirler konusunda özellikle hem İstanbul'da hem de Ankara'da Soylu'nun önünü kestiğini ifade etti. Detayları hemen hemen sen de biliyorsun. E, Soylu ile ilgili, Süleyman Soylu ile ilgili Erdoğan e, artık e, kendi alanını daha da genişletip hakimiyeti ele mi almak istiyor? Yoksa Süleyman Soylu bu sefer biraz topa basıp geriye mi çekilecek? Aynı zamanda şu an bizim yayınımız olduğu saatte e, kanalda da canlı yayını var aslında istersen. Bir yandan da oraya da göz atıyorum ben. E, neler söyleyecek diye. E, ama senin düşüncelerini merak ediyorum. Soylu ile ilgili yapmak istediği atamaları yapamadı e, yazısının içeriğine katılır mısın?
Ya ben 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 şöyle düşünüyorum. Erdoğan'ın çevresi daralırken Soylu'nun da e, çemberini daraltıyor diye düşünüyorum Erdoğan. Çünkü e, bundan önce de emniyet amirleriyle ilgili bir değişiklik e, programı vardı Erdoğan'ın. E, burada e, aslında e, Soylu'nun hareket alanını kısıtladığına ilişkin çok fazla e, ortada e, hem duyum var hem de e, somut e, şeyler var. E, bunun da bir karşılığı bunun da bir karşılığı var aslında.
Veriler.
Bunun karşılığı şu: e, Sedat Peker e, demek ki bugün e, yapmak istediğini yapmış. Bu anlaşılıyor. Çünkü Soylu Sedat Peker anlatmaya başlamadan önce çok karizmatik bir lider görünümündeydi. Fakat bugün itibariyle Soylu artık A K P'ye zarar veren e, bir kişi görünümünde. Çünkü e, pek çok yolsuzluk dosyası, pek çok e, illegal e, sevkiyat, pek çok yasa dışı kriminal kişinin e, mevcudiyeti Süleyman Soylu'yla ilişkilendiriliyor. Bu noktada da aslında şöyle bir şey çıkıyor. Toplumsal olarak da artık A K P'liler arasında da böyle bir şey çıkıyor Süleyman Soylu üzerinden. Hani kardeşim siz İslamcı bir partiydiniz ama hiç de öyle değilmişsiniz. Çünkü e, bu işlenen, iddia edilen suçlar çok e, toplumun bile alışık, toplumun dahi alışık olmadığı suçlar ki kaldı ki bu suçların odağında bir bakan var, Süleyman Soylu. Bu açılardan baktığımızda artık A K P'ye zarar veren bir figür gibi Soylu. Erdoğan'ın burada akılcı bir programı da var doğrusu. Şöyle, yani Sedat Peker işte anlattı, anlattı, anlattı. Bu noktadan Süleyman Soylu'nun önünü keserse Sedat Peker'e de bir mesaj vermiş olacak. Yani diyecek ki işte bak sen anlattın, görevden de aldık. Dolayısıyla ilişme diyecek. Fakat e, bu noktada da yani kamuoyu hep şunu soruyor. Bu noktada da artık geri dönülmez bir durum var. E, nereden itibaren? Geçen haftaki yüz e, serilik tweetlerinden itibaren değil. E, daha önce de Hasan Yeşildağ anlatılmıştı. Buradan itibaren.
Evet.
Geçen yıl e, işte Erdoğan'a çıkan Suriye'de yapılan silah ticareti anlatılmıştı. Bunun üzerinden geri dönülmez bir nokta var. O nedenle hani Soylu, evet e, Soylu artık karşılığı olmayan siyasette bir figür. Ama Soylu'nun da hala güçlü tarafları var. Özellikle bürokrasi ve kolluk tarafı daraltılmadan çok daha güçlüydü. E, Süleyman Soylu'nun da güçlü tarafları var. Erdoğan bu işi nasıl halledebileceğine bakıyor. Neden? E, çünkü Soylu, e, hani Sedat Peker bunları konuşuyor. A K P, M H P e, içerisinden. E, ya Soylu konuşursa şimdi, yani dünyanın herhangi bir yerine gidip ya da e, Türkiye içerisinde konuşmayı göze alıp bir şeyler anlatmaya başlarsa ne olacak? İşte bu noktalar Erdoğan'ın kafasını çok karıştırıyor. O yüzden de bu adımları çok uygun koşullarda kimseyi de ürkütmeden atmaya çalışıyor. E, fakat artık burada iktidar açısından da çok büyük bir kaos var. Yani herkesin birbiriyle savaştığı, herkesin birbirinden korktuğu, çekindiği, e, kimsenin konuşmasının istenmediği, birilerinin sürekli homurdandığı, rahatsız olduğu. Bakın Metin Külüngün durumunu görüyorsunuz mesela yani. O konuşmaya başladı en sonunda filan. E, böyle bir durum var. Bu durumdan da şunu söyleyebiliriz yani A K P'de işler hani yirmi bir senelik bir iktidarla olmakla övünüyorlar filan ama yirmi bir senedir hiç böyle yürümemişti. A K P iktidarı en sıkıntılı, her konuda en köşeye sıkışmış, en çürümekte olan ve geri dönüşü mümkün olmayan dönemini yaşıyor. Ee,
Buradan çıkış yok diyorsun.
ya buradan çok çıkış görmüyorum ben. Yani çıkış çıkış şöyle de çok olamaz. Hani kafalarındaki kaos planlarına endeksli de bir şey olmaz. Çünkü dünyada bunların hepsi denendi yani. Siyaseten bunların elbette bir karşılığı vardır. Ama artık bir iktidar bittiyse dünyanın herhangi bir yerinde bir daha onun geri dönüşü olmuyor. Yani şöyle de bir benzetme yapabiliriz. Artık cin şişeden çıktı. Diş macunu etrafa döküldü. Bunu toplamak e, artık imkansız. Toplamış gibi yaparsınız sadece.
Anladım. Yayına katkılarından dolayı teşekkürler. Malum ruhu Twitter'ın e, mümkün olduğunca, daha doğrusu YouTube'un sınırlı. Ben de yirmi dakikada e, seni ağırladım. Çok teşekkür ederim yayınıma katkılarından dolayı. Umarım önümüzdeki dönemlerde tekrar seni yayınımda ağırlayabilirim.
Görüşürüz Fatma.
Yine yarın sabah e, gün başlıyor da sizlerle beraber olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.